Herkese merhabalar. D S S Makine Titan modelimiz hakkında detaylı bir inceleme videosu çekelim dedik. Bu videomuzda fiyattan bahsediyoruz. Fiyatımız, makinemizin fiyatı herkese aynı fiyat. iki yüz on bin T L'dir. X firmalara göre bu fiyat farkı nereden çıkmakta? Bunları çok soruyorsunuz. Bunu detaylı bir şekilde teknik özelliklerini makinemizin anlatalım istiyoruz size. Öncelikle makaron kısmımızdan başlayalım. Makaron itici sistemimizde normalde solenoid bobin kullanılır çoğu firmada. Solenoid bobinler yılda iki üç defa arızalanıp bozulabiliyor. E, mesafe kaybı yaşayabiliyor. yirmi milim gidecekken bazen on dokuz, bazen yirmi, bazen yirmi bir bu şekilde mesafe kayıpları yaşanabiliyor. Ama servo motorlarımızda kesinlikle böyle bir sorunumuz yok. Makinemizdeki tüm motorlarımız servo motordur. Makaron motorumuz hariç makaron titreşim motorumuz D C motordur. Şu şekilde gördüğünüz gibi ittirdiğimiz zaman başlangıç pozisyonuna geri dönüyor. Kesinlikle çok hassas çalışan bir sistem. Çok sessiz çalışan bir sistem. Aynı şekilde rulet motorumuzda da servo motor kullanıyoruz. dört yüz wattlık ikisi de. Tütün takalama sistemimize geçtiğimiz zaman burada da aynı şekilde dört yüz wattlık bir servo motor kullanıyoruz. Kullandığımız tüm raylarımız bu arada Hivin markadır. En kaliteli markalardan biridir. Araştırıp görebilirsiniz siz de. Kaşık motorumuzda bir kilowattlık, bıçak motorumuzda da bir kilowattlık servo motor kullanıyoruz. Vidalama sistemiyle itiş sağlıyoruz. Bu da çok yüksek torklar ve çok daha hassas bir çalışma sağlıyor bize. Her türlü tütünü bu şekilde sarabiliyoruz. Sonra diğer özelliklere gelecek olursak şu şekilde kabinlerimizi kapatalım. Makinemizde ayarlara giriyoruz. Saçaklı, az saçaklı ve tozlu olarak üç tane seçeneğimiz var. Bu seçeneklerimiz şunu yapıyor. Buradaki bıçak genişliğimizi modlara göre ikişer milim, üçer milim örnek veriyorum. Bu şekilde daraltıyor. Daralttığı zaman gereğinden fazla tütün aşağı inmemiş oluyor. Bu sayede üründe, ürünlerde dolum kalitesi çok daha iyi bir hale geliyor ve makinenin sıkışma ihtimali çok çok düşük oluyor. Tozlu ürünler vesaire bu tarz ürünlerde. Aynı şekilde beraber çalışan diğer parçamız tütün takalama sistemimizin tesviyesi. Tesviyemizi otomatik olarak tesviye kolu olmadan seçtiğimiz moda göre burada hatta bir mod seçelim. Tozlu moda alıyoruz. Makinemiz komple sıfırlanıyor. Seçtiğimiz moda göre bıçağımız biraz daha öne gelecek. Daha önde duracak artık. Gördüğünüz gibi önde durdu. Ve tütün takalama tesviyemizi de otomatik olarak yapıyor. Bunun haricinde